Peki Fikriye, aşık kadın olarak ne düşünüyorsun? Filmde aşık aşık kadınsın.
Aşığım. <laughs>
Fikriye Atatürk'e aşık. Yani Salih Bozok neyse Fikriye de o.
Evet. Evet. O arkadaş olarak, bu kadın olarak, evet yani
Evet, ikisi de inanılmaz bir sevgi denizi ummanı halinde ve ikisi de Atatürk'ün olmadığı bir hayatta yaşamayı istemeyen ve hayatlarına son veren iki insan.
istemiyorlar.
Sen de onlardan birisin. Üstelik de Atatürk'ün hediye ettiği tabancayla.
Evet. Onun hediye ettiği tabancayla kendi canına kıyan bir kadın, çünkü onsuz bir hayat düşünemiyor. Yani onun için, onun hayatının merkezine koyduğu insan Mustafa. Paşası hatta daha doğrusu. Onun için Atatürk değil o. Onun için o onun paşası ve bence Mustafa Kemal Atatürk için de Fikriye Hanım çok büyük bir önem taşıyor. Çünkü Selanik'ten, yani geçmişinden bugün o gününe taşıdığı nadir şeylerden biri Fikriye Hanım. Ve belki aralarındaki ilişkinin derinliğini etraflarındaki insanlardan çok az kişi biliyordu. Onlardan biri de Salih Bozok'tu bence.
Yani
Zaten filmdeki anlatımda da hani Salih Bozok'un Fikriye için ne kadar üzüldüğünü de dile getiriyor oradaki anlatımlar.
zaten ben seninkine belgesel demiyorum. Çünkü arda arda Atatürk e, yapıtları çıkıyor.
Evet.
Beyaz, ama seninki bir film, belgesel merciyle bakılmaması gereken.
Yok. Belgesel gerçeğe birebir uymak zorundadır. Ben belgelere dayanarak yapıyorum demektir. Sinema ise ben bir kurgu yapıyorum demektir. Şimdi Allah aşkına Martin Scorsese'nin filmini seyrettik beraber. Günaha Son Çağrı. Orada Hazreti İsa gibi bu kadar önemli bir peygamberi çarmıhta ölmediğini, daha sonra Maria Magdalena ile evlenip çoluğa çocuğa karıştığını anlatıyor. Şimdi bu sinemanın özgürlüğüdür, büyüklüğüdür. Şimdi biz tabii bu kadar özgür olamıyoruz. Türkiye'de ben bunun kısıtlı olduğunu biliyorum. Onun için de mümkün olduğu kadar tarihi gerçeklere uymaya çalıştık ama sinema özgürlüğü diye bir şey inşallah ileride daha da özgür olur. Mesela ben de bir gün Fikriye Hanım'la evlendi, <laughs> mesut oldu, <laughs> yaşadı diye de film yap- yapabilsem keşke.
O, o tabii o da alternatif tarih olur.
Evet, <laughs> evet.
Değil mi? Sen daha evvel Mevlana'yı oynadın.
Evet.
Nazım Hikmet'in filminde gene rol aldın.
Evet.
Şimdi gene Atatürk'ü oynadın. Yani hep tarihi bir...
Bir de Mevlana'nın torunu.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Aa.
E, tabii benim için e, siz böyle konuşurken, sizi dinlerken e, ben gerçekten sanki burada değilim de bir hayalin içerisinde yaşıyorum. Bir hayal kurdum ve şu anda e, o rüyanın içinde ilerliyormuşum hissindeyim. E, benim için çok kıymetli şeyler e, bu anlattıklarınız.
Senin için hayatını kıyan iki insanın ortasında oturuyorsun.
Evet. E, ayrıca şunu da söylemek isterim ki bu filmi gerçekleştirirken e, elbette Zülfü abi kurgusal bir takım sistemden yola çıkarak kurdu aslında bu senaryoyu ama bir yandan da ben e, gerçek hayatta da e, Serhat'ın da e, Özge'nin de e, benim için hayatını verebileceği hissindeyim. Çünkü ben onlara karşı o hissi besliyorum.
Oo.
Yani arkadaşlığımız, dostluğumuz o kadar bu film sayesinde o kadar ileri seviyeye gitti ki sonra da genç arkadaşımla
Serhat, sen sinemada e, Salih Bozok'u oynuyorsun ve orada intihar ediyorsun.
Evet. Hı hı.
Bence en güzeli hep beraber yaşayın.
güzel bir hayat yaşamak değil mi? Yaşamak.
O bizim için Cumhuriyeti kurmuş oluyor zaten.
Tabii.
<laughs>
E, sen Salih Bozok rolüyle, senin yanında bir yorum yapmak bana düşmez ama bir izleyici olarak söyleyeyim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Başrol paylaşılmış diye görüyorum.
Evet.
Müthiş e, gözyaşları senin etkine de akıyor. Nasıl dürüst, nasıl duru bir Salih Bozok karakteri çizmişsin ve ne kadar güzel sen de onu oynamışsın.
Evet.
Tebrik ederim ikinizi de.
Oyuncularımız gerçekten Günericiğim, yani olağanüstü, benim çok mutlu ettiler.
Hepsi.
Yani bazen o monitörde bakarken kat demeyi, yani sahneyi kes demeyi kameraman unutuyordum, dalıp gidiyordum. O kadar güzel oyunlar çıkardılar.
Yani.
Hatta çok ilginç bir şey var. Ee, bir e, yabancı seyretmiş filmi değil mi? Yani oyunları sözler anlaşılmadan da etkiliyor galiba.
Evet. Şöyle bir şey oldu.
Hı.
Galada e, abimin Güney Afrikalı bir arkadaşı izledi filmi. O da Türkiye'deydi tesadüfen. O da geldi galaya ve e, İngilizce konuşuyor. Türkçe hiçbir şekilde bilmiyor. Ve filmde de altyazı yok tabii ki galamızda. Ve iki saat boyunca orada oturdu, filmi izledi. Filmden çıktığında şey demiş, ben anladım filmi demiş. Yani görüntülerden, oyuncuların o perdeye yansıttığı duygudan ben filmi anladım demiş, hiç Türkçe konuşamama rağmen. Yani aslında sinemanın ne kadar evrensel bir şey olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Evet.
Özge'nin sahnelerinin bir tanesinde e, dışarı çıktıktan sonra köşkten e, uzun bir yürüyüşü var. Sonra da merdivenlerden aşağı iniyor. E, ben de e, o sırada sahnenin içerisinde değilim fakat kameranın arkasındayım ve izliyorum sahneyi. E, Özge merdivenlerde ayağını burkup ağlamaya devam etti. E, ben gerçekten düşüp ayağını burktuğunu sanıp neredeyse kameranın önüne geçiyordum. E, sonra beni tuttular. Provada da yapıyormuş o hareketi. O kadar e, gerçek kılmaya çalışıyorduk ki yaptığımız işi. E, birbirimizi bile kandırabiliyorduk çoğu zaman. E, bu çok nadir bir şeydir sette. Kandırmayı tırnak içerisinde söylüyorum. Yaptığımız meslek gereği. E, ama e, bu manada da e, çok başarılı sahneler Gerçekleşti. Bir yandan da tabii ki Zülfü abi bize iltifat ediyor.
Evet, çok
Onun onun sayesinde oldu bütün bunlar.
Estağfurullah.
Onun yönlendirmesi olması bizim için mümkün değildi böyle bir şey gerçekleştirmek.
çok rahat ve esnek bir setti. Yani mesela Sinan'la Sinan'ın beni e, sanatoryuma yolculadığı sahnede bizim son anda aklımıza bir fikir geldi Sinan'la ve direkt Zülfü Bey'le paylaştık. Çok güzel, yapın bunu dedi. Mendili son anda vermesi bana.
Ee, Özge dedi ki mendili çıkarıp son anda uzatsana bana. Çok hoşuma gitti.
Hemen prova da yaptık.
Ee, prova da yaptık.
Prova. <laughs>
Ee, sonra ben gidip e, hocam biz mendili çıkardık, hani bir sakınca var mı? Aa, o zaten yok muydu dedi.
Onların improvizasyon güçlerine ben güven, güvenmekle çok da haklı olduğumu anladım. Çünkü çok katkılarda bulundular. Her şeyi tarif edemezsiniz. Yani o e, Mesaret Kıraathanesi'nde karşılıklı oynadıkları bir şey var, bir diyalog var orada.
Heh.
Çok güzel bir şey o. Yani birisi ihanet ediyor, birisi işte annesini almadan gelmiş ve bilmem ne. Şimdi biri, ha evet, birisi orada utanıyor, öbürü onu sorguluyor.
İyi etmişsin kardeşim.
İki arkadaşın arasında ilk defa soğukluk giriyor. Bu sahnenin bütün anlamını ve nerede oturacaklarını, nasıl konuşacaklarını verebilir yönetmen. Ama ondan sonra o bakışlarını birbirlerinden kaçırmalarını, birinin buraya birinin oraya bakıp o kuşkulu kuşkulu bakışa buralara kadar tarif edemezsiniz. Etseniz de yaptıramazsınız. Ama arkadaşlarım o kadar yetenekli ki hayran oluyordum. Bunları nasıl çıkarıyorlar bu detayları? O zaten oyunculuk detaylarda. Ama oyuncularımız muhteşem.
Yok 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 yok
Allah
Size duyulan
yok.
sayılan, yazılan senaryoyu oynadık o yüzden.
Şimdi
size duyulan güven de bunu etkiliyor. Örneğin e, Zülfü Bey'in bahsettiği meseret sahnesinde e, aslında sahne bitmişti. E, Zülfü abi kesmedi sahneyi. E, Sinan sevindim kardeşim dedi.
Sahne sonunda ben tabakayı uzatıp sigarayı uzattım.
Çıkardı, uzattı, yaktı.
Beraber bir sigara yaktık. Ve o bakışlar bana, yani seyirciden gelen tepki açısıyla da evet aslında onun e, yaklaşık on sek- on beş sekans öncesi bitmişti sahne.
Çoktan bitmişti aslında sahne. Tabii.
E, orayı akıtmak, Zülfü abinin de kesmemesi, e,
Hatta biz keseceğini düşündük.
Ha şimdi
evet keseceğini de düşündük.
Kendi aramızda öyle konuştuk.
kesmeyince ikisi bir şey yapmak zorundalar. Diyalog bitmiş. Şimdi o duygudalar da o zaman biri gözünü oraya kaçırdı, öbürü kuşkuyla baktı, öbürü bir şey yaptı falan. Orası çok değerli oldu.
Evet.
Çok değerli oldu o bölüm.
İşte o, o, o an, o kameranın arkasında o anı düşünüp e, buradan iyi bir şey çıkar. O tamamen oyuncunun değil bence yönetmenin etkisidir.
Estağfurullah. Estağfurullah.
ilginç kamera arkası görüntüler var. Birlikte izleyelim mi onları? <laughs>
Latin harfleri kabul. Beş. Latin harfleri kabul edilir. Pekala yeter bana on beş yıl. Bırak bırak. Sağ ol.
Al hadi bir, bir, bir.
Sesler önemli değil yani. Sen parmaklarını bir doğru yerlerde hareket ettiriyorsun. Şimdi biraz